Özlemişim lan bootcamp'i.
Yemin ediyorum ya.
Vallahi ya şu harita çok iyiydi.
Çok bozdular burayı ya.
<laughs> Geldi amına koyayım.
Eskiden daha güzeldi amına koyayım harbi.
C4 buldum iki tane var.
Çözer bir şeyler hemen size söyleyeyim. Ben de aldım bir tane.
Bilemedim. Loot'a bak be. Ulan keşke hep böyle olsa ya.
Bence de.
Acil kurtarma buldum.
Oo süper.
Çok manyak şeyler yaparız buna.
<laughs> Pilav iyi yiyorsun. Kim o?
Hiçbir şey, bir şey, bir şey.
Bizimki <laughs> Ensar ama.
Dur bekle. Kapatayım klavyenin şeyini. Geliyor mu şu an?
Gelmiyor.
Yok. <laughs> Yarrak gelmiyor. Neyi kapattın amına koyayım?
Ay ki ya. Önünde korumalık var ya.
Yemin ediyorum çok acayip fark etti ha, helal olsun. Ne yaptıysan bir daha yapma yani.
<laughs>
3 çeyrek var bak.
Turan abi sen gelmiyor musun Sakarya'ya?
Sakarya'ya mı? Vallahi ben çok geldim de Burak gelmiyordu İstanbul'a.
İyi. Ha.
Ha, hayırsızım oğlum.
Burak abi her gün orada.
Her gün değil de ara ara gidiyorum da tam duramıyorum ki orada.
Belli olmaz, yaparız belki bir kaçamak.
Haftaya buluşalım ya.
Gelirsem haber veririm ama ya bir şeyler yemeye çıkarız yani.
Gel.
Abi olur gel ya.
Gel gel.
Gel gel Salih seni gezdirecek gel. <laughs> Göte bak. Sikecek gibi gel gel diye. <laughs>
Gel amına koyayım. <laughs> Sese baksana zaten sikecek gibi.
<laughs>
Gel bir şey olmaz amına.
Bir tane daha var acil kurtarma. İki ekip yapabiliriz bak.
Olur.
Amına koyayım. Loot yapmaya doyamıyorum şu haritada ya.
Her şey.
Kanka var diye.
500 tane mermi oldu.
Aa, renk açık. Bunlar Paynan'dan çıkar az sonra, nasıl oynarlar ki?
Buz çöl.
Bunlar geliyor da olabilir abi. Biz böyle mal gibi koşuyoruz ama loot yapmıyoruz.
Roket var, roket mi alsın?
<laughs>
Ben açtım acil kurtarmanın birini.
İşe yaramaz ki. Açtın mı?
Bir tane var. Gelen gelsin.
Nerede açıyorsun ya? Dur geliyorum.
Bana bir dipçik lazım ya. Dipçik.
Bana da God lazım.
Yetişir herhalde. Yetişir ya.
Ben şöyle geçeceğim. Bakayım adamlara.
Aha.
Aha Paynan'dan sıkıyorlar.
Hayır abi paylan değil ya.
Daha aynen.
Nereye atlayacaksınız?
Gelin abi.
Nereye atlayacaksınız?
Bir tane daha aldım ben azıcık. Abi adamlara işte bir şekil.
Mark mark.
Biz oraya gidelim arkadaşlar.
Şimdi terse gidecek.
İşaretleyin oraya doğru gidelim.
Ya onlar loot kamyonuna sıkıyormuş ya. Loot kamyonu geldi bak.
Aa, loot kamyonu vardı. Ha.
Bence.
Neresi? Aha.
Aynen öyle. Çeviririz abi.
En aşağı.
Ya şöyle soru tutalım.
5, 1. Aa, loot kamyonu geliyor şurada.
Vurdum.
Onlar sıkıyordu işte.
Oğlum.
Yok başka. Başka başka.
Ben de sıktım.
Şu an benim önümde, şu an benim önümde.
Oo, adamlar buraya girmiş lan.
Nereye?
Markıma.
Hadi ya.
Alsana.
O zaman böyle oynuyorlar işte abi. Gel gel. Beyler gelin bana.
Geliyor.
Geliyor.
Görmüşler abi.
Ya.
Ya senin ben dalağını sikeyim.
Ne oldu? <laughs>
Adamın canı gitti komple.
Amına koyduğum ya.
Ne oldu? Seni orada mı bıraktı?
Yok ezdim amına.
Hayır abi motorla vurdum.
Hayır beni burada bıraktı bir de amına koyayım tekerin altına aldılar.
Evet. Bizim sanayideki skuter'a benzemez.
Bir şey söyleyeyim. Bir paraşüt daha gitti. Bu siz miydiniz?
Yo.
Hayır o paraşüt biz değiliz.
O zaman bunlar paraşütle gitti ha.
Motor ha.
Tamam.
Aa,
Ensar beni al gel.
Tamam bırak.
bak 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 yukarıda bak.
Gel gel gel.
Paraşütte biri var yukarıda.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Abi geliyorum sarıya. Koş bağa doğru koş.
Neden aşağı indiniz lan? Atlayamadınız mı?
Biri mi sıkıyor lan? Evet.
Tamam.
Bir ağacı kurtarma daha var. Açabilirim ha.
Alan versin de öyle aç var.
Kapıyı kapat lan bunu.
Ya da
Kanka boost var değil mi fazla?
Yani.
alanın vermesine yakın bir şey de açabilirsin.
Bu dünyanın boostunu aldık. Bende var.
Valla biri arkamıza geçti onu söyleyeyim. Onu unutmayın bak.
Evet.
Oğlum hepiniz kedi gibi oraya toplanmışsınız.
Arkama gel.
İnfo almaya gitti bence o ya.
Bizim motorla zaten motor bizim de.
Sor biziz.
Adam zaten haberi var ama motor sesi var her taraftan.
<laughs> Suyu verdi amına.
Siz de aynı yere geçmişsiniz var ya.
Bir şey bir şey bir şey.
Adam, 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 araba.
Araba araba.
Nerede? Nerede? İşaret.
Kırmızı.
Hangi mark?
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor.
Sıkmadı.
Oğlum buraya bile girmişler lan.
Ayrı oynuyor bunlar ya. Açıyorum ben bu şeyi. Anca gelir alana kadar.
Aç.
Kontenjan 4 kişiyle sınırlıdır.
Vallahi bağladım kendimi.
Ne oldu lan?
Ateş etti. Öldürdü.
Anasını satayım.
Lambur.
Aa, burada ya.
Ya.
Buradan bir takım geliyor.
Bence onları alalım ya.
Abi sen ne git.
Ne diyorsunuz Turan abi?
Bence
Alalım bu adamı.
Tamam döndük biz
al al al.
Onlar sakat.
oraya.
Aç aç. Aç sen.
Açın gidin.
Bence bizimkiler sıkar onlara.
Beni izliyor mu hacı? Ya arkasında mısın buranın?
Açtın mı?
Açtım.
Ama mavidelerdi.
Tamam. Falan görürüz onları. Ama alan dışı kalacağız bir yandan da bilmiyorum. Ne yapalım?
Öyle.
Gördüm adamı. Adam şurada. Adam şurada.
Orada mı?
Arkalarımız.
Tamam. Oynuyoruz o zaman. Üstlerinden uçarız bunları.
Oyna. Başka görmedim. Bir tane gördüm.
Orada birden fazla vardı ha. İki kişi falan vardı.
Yeşil mi?
Evet yani onların tarafındaydı.
Evet.
Gittiler.
Bekle ya. Tamam burada. Korkma amına.
Yok size demedim.
Galeri nerede?
Nereye gidiyoruz?
Valla bilmiyorum.
Aşağı in.
Abi yeşilde adamlar işte. Yakın gelir diye bakıyorum ben buraya şu an.
Neredesiniz oğlum?
Geldi geldi. Geldi önüm.
Nerede?
Nerede? İşaret koy.
Önüm önüm direkt bak koydum. Mor.
Başka geliyor mu ona bakıyorum ben.
Bak sen bunu bombalıyorum.
Adam buradaymış lan. Ananı sikim öldüm.
Ölmezsin.
Burak abi karşısı. Bak karşı dağda.
Tek.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Nerede?
Bak soldan da
Ben işaret versene Ensar.
Ya yapma.
soldan da attı.
Kaldırsana onu.
Soldan da attı.
Gördüm, şuraya geçti.
Oğlum dağınık oynuyorlar, dikkat edin.
Evet.
Bak Burak abi seni ha, Salih sol ha, o tarafa attı. Öbürkünü kaldırıyorlar.
Ha, geliyor buradan.
Bak kaldırıyor öbürkünü.
Geliyor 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 geliyor. Kaldırmaya geliyor.
Gördün sen solda. Ha. Vur lan vur, hiç acıma amına koyayım.
Arkasına dolanacağım. Cihan.
Salih önündeler.
Tamam.
Net info atar mısın?
Burak orada öleceğine.
Var.
Nerede kanka?
Tamam.
Solunda.
Var orada iki tane.
Salih tam solunda kanki ha. Orada yeşilde bak ha.
Yan sola geçiyorum ben.
Olmadı.
Sağladım.
Dağlar taşlar.
Sağ olun mu?
Bomba çek at şuna ya. Heh, önün hadi yat.
Burak git, Burak git, Burak git.
Düşmedi değil mi? Alana gidiyorum ben ya.
O
Supros.
Çatı.
Supros'a destek.
Orada mı?
Çatı çatı evet, kırmızı çatı.
Düşüreceğim. İkisi de orada, ikisi de orada.
Gördü seni.
Vuruyorum.
Gördü.
Aa oğlum 3 kişilermiş lan. 3 3 ben hiç haberim yok.
Dedim sana.
Turan iyi misin? Düştün mü?
Yok düşmedim ben. Gördü beni ama.
Geliyorum arkadan ben.
Alana gidiyorum ya.
Ben bunlara mı sokmasam ya?
Amına koyayım.
Dur.
Hayır alanımda.
İyi vurdu.
Mavide. Bana biri gelebiliyor mu?
Benim zor ya. Uzağım.
Kaç kaldı?
Bak mavideki Mart'ta.
Ne yapıyorsun? Ya ben HS vuramadım onu.
Ümit onlar önünü alırsın aynen. Aha.
Turan abi sana doğru geliyorlar.
Nereden geliyor?
Yolda.
Abi onlar senin önünden geçecek senin. Ümit'le arandan geçecekler.
Hmm,
Aha gördün gördün.
O da gördü galiba.
Görmemiş.
Lan daha açıktayken yapsana şunu.
Neyse ben alana.
Ha, orada.
Bu adamlar yok amına koyayım geldi.
Arkası destek atıyor.
Ben gördün mü?
Ron abinin oradalar. Burak abi.
Heh?
Ron abinin oradalar.
Supros'u öldürenler nerede oğlum?
Onlar yürüdü işte Turan abiyle bak.
Evet.
Ay güzeldi.
Tamam. Turan nerede?
Önünde.
Önünde ama.
Kimin önünde amına?
Turan abi.
Burak abi senin de önünde. Aynen.
Oradalar. Heh. Arkaladı arkaladı.
Kaldıracak onu.
Aa burada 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 bana bak.
Önünde solda Burak abi, solda sol. Sağ. Dön sola.
Helal lan.
Dön sola. O da taşın dibinde.
Smoke içi at bombanı.
Evet, aşağıda değil. Aşağıda değil Turan, aşağıda değil.
nasıl değil ya?
Ha, solda Burak abi bak. Sol sol sol.
Bir tane var.
Biraz daha sol yap. Sol yap biraz daha.
Sen kaldır, Şutugini kaldır. Şutugini kaldır, boş ver. Solda.
Hangi sol sol.
Solda sol.
Arkanda arkanda.
Evet.
Oğlum görmüyor musun?
Oha amına.
Geliyor.
Kaldın sen. Hayır.
Düşmedi ha, dikkat et.
Oğlum hala yatıyor ya.
Abi yatmış yatmış ya. Şaka mı bu ya?
Ya oğlum ama düşürmedin ki sen onu. Niye bıraktın ki orayı?
Düşür. Hayır, adam koşacak diye alana.
Ya tamam da düşme.
Hala
Kaldırdım, kaldırdım.
yatıyor yatıyor burada.
1v1 mi kaldı?
Burada. Koşuyor ben burada. Molotof attı. Molotof attı. Koşuyor bu burada şu an. Atıyor molotof hala.
Tamam uzakta ya.
Turan şimdi öldü. Hayır.
Ama korku filmine döndü oyun ya.
Soldakine dikkat et.
Yemin ediyorum.
Soldaki gelecek sana.
Ama sana böyle ya.
Soldaki gelecek.
Solda kimse yok ya.
Benim orada beni vuran yaşıyor hala. Black Show.
Aha önünde önünde solda.
Sola gördüm. Bu.
Hadi.
Dur sakin.
Smoke var, smoke var.
Onu satayım, vuramıyor lan.
Solda da var gördün.
Helal.
Lan bir salın adamı amına koyayım.
Hadi amına. Yat amına koyayım sen.
Atla amına, atla aşağı. Amına koyayım.
Alırsın ben.
Ananı sikeyim iki kez ya.
Buradaki
<laughs> Turan Flank.
Vallahi. Blank ya.
Bir susun da oynayayım amına.
<laughs>
Dur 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 sessiz. Bir daha yakınlar. Sol sol sol.
Daha var sol.
Sağ sağ sol.
Uf,
Sağ at, o da sağ at.
Helal be.
Sahilde o da.
Aynen.
öldür öldür.
Gördün onu. Alan dışı gördün.
Canım.
Ya Turan abi bu eli aldı.
Mermim 24 mermi.
Dur dur.
Helal olsun.
24 mermi.
Al ondan.
Aa,
Alırsın alırsın.
18 kaldı artık. <laughs>
Hala gidiyor amına koyayım geri geri.
18
Çekti.
Yeter diyor ama.
mermi.
Dur.
M24'ü çekti ya.
Aa ne yapıyor lan? Şey atıyor.
C4 atıyor.
Amına koyayım, terörist misiniz ya?
Sen fulle fulle.
Büyük ihtimalle sağdan gelecek işte sağ.
Boost'unu fulle.
Eve koştun ya.
Hay YouTube.
Dın dın.
O büyük ihtimalle beni öldüren o. Yatıyor amına koyayım hep.
Kaldı.
Öyle öleceksin yalnız ya. Solda.
Az siktir be.
Yapma ya. Ulan Doğan.
Son anda gördüm ya.
Enti enti.
Bu beni vuran işte amına koyayım. Yatarak kazandı adam ya.
Bu çocuk o alan dışındaki şey ya.
Aynen o Neftar ya.
He.
Aynen.